Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın kuruluşunun 31. yıl dönümü tüm yurtta olduğu gibi Mersin'de de bir dizi tören ile kutlandı.
Sağ. Sol. Sol.
Sayın Garnizon Komutanım, değerli Büyükşehir Belediyesi, kıymetli misafirler.
Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığı'nda düzenlenen ve Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ve eşi Ayşe Güzeloğlu yanı sıra Akdeniz Bölge Garnizon Komutanı Tuğamiral Hayrettin İmren, Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Erol Ertan ve birçok davetlinin katıldığı törenin açılış konuşmasını yapan Sahil Güvenlik Komutanı Deniz Kurmay Kıdemli Albay Rahim Conguroğlu, Sahil Güvenlik Komutanlarının görev ve yetkileri konusunda bilgilendirmede bulunurken gözetleme uçaklarının devreye girdiğini ve İstanbul'da inşası devam eden arama kurtarma gemisinin testlerinin başlamasıyla birlikte bölgedeki arama kurtarma faaliyetlerinde de önemli gelişmeler yaşanacağını aktardı.
İllerdeki plajları bakanlık tebliğ ve talimatlarına göre kontrol etmek, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı uhdesindeki deniz kirliliğinin önlenmesi ve kontrol edilmesini sağlamak, sahil güvenlik gözetleme uçakları devreye girdi.
Bir ülkenin temel görevinin başında güvenlik ve adaletin temin edilmesi gerektiğini ifade eden Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ise kara sınırları olduğu gibi sahil sınırlarının da bu hassasiyet içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini kaydetti. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde sahillerin korunmasının uluslararası güvenlik tedbirleri adına çok büyük bir önem taşıdığını vurguladı.
Sahil güvenliğimizin ve Sahil Güvenlik Komutanlığı sınırlarının korunması, aynı zamanda küresel sınır aşan suçlar, suç ve suçluyla mücadele ve bölgemizin konumu gereği dünya barışı açısından da önem arz etmektedir.
Konuşmaların ardından silistre çalma, el incesi atma, halat salya, gemici bağı yapma ve halat çekme yarışmalarında başarılı olan personeller ödüllendirilirken halat çekme yarışmasının birincilerine ise sertifikaları ve ödülleri takdim edildi. Saget 12 timinin bir gösteri yaptığı törende narkotik ve psikotrop madde arama köpeklerinin gösterisi ise katılımcıların yoğun ilgisini çekti.